Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıtmış olduğu L G S Çalışma Kitabı sorularına ikinci test ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz, aşağıdaki görselde dünyanın kendi etrafında dönerken izlediği dönme ekseni ve açısı görülmektedir. Eksen eğikliği ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Burada arkadaşlar eksen eğikliğimizin derecesi verilmiş. Bu eksen eğikliğinin en önemli sonuçlarından biri mevsimlerin oluşumuydu. Şimdi bakıyoruz A şıkkında bir bölgede yıl boyunca gece ve gündüz sürelerinin değişmesine sebep olur. Doğru arkadaşlar. Gece ve gündüz sürelerinin değişimiyle birlikte mevsimler de oluşuyordu hatırlarsak cevabımız A diyoruz. B şıkkına bakıyoruz. Dünya güneş etrafında dolanırken bulunduğu her konumda etkisi devam eder demiş. Hayır arkadaşlar, bununla alakası yok. Sadece gece ve gündüz süreleri üzerinde etkisi vardır. Hayır, mevsimlerin oluşumunda da etkisi vardır. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde değişir demiş. Hayır, bu eksen eğikliğimiz arkadaşlar değişmiyor. Sabittir. Cevabımız A şıkkı. iki. Ahmet bulunduğu bölgedeki gece sürelerini yılın farklı tarihlerinde ölçerek aşağıdaki grafiği oluşturmuştur. Gözlem sonuçları ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Grafiğe dikkat edersek gece süresi en uzun olan yirmi bir Haziran. Demek ki arkadaşlar bu arkadaşımız güney yarımkürededir. Çünkü gece süresinin uzun olması demek kış mevsiminin yaşandığı anlamına gelir. E yirmi bir Haziran biz kuzeydeyiz arkadaşlar, hatırlarsak bizim için yazdır. Ancak güney yarımküre için kış mevsimidir. Bakıyoruz seçeneklerimize. Güney yarımkürede yapılmıştır. Evet doğru. Bakın burada zaten söyledik. iki. Deneyin yapıldığı bölgeye güneş ışınları hiçbir zaman dik düşmez. Hayır. Güney yarımkürede hatırlarsak yirmi bir Haziran'da bakın burada e, eğik düştüğüne göre yirmi bir Aralık'ta da dik olarak düşecek. O yüzden yanlış. yirmi bir Haziran'da en uzun gündüz yaşanmıştır. Tam tersi arkadaşlar, en uzun gece yaşanmıştır bakın. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız bir A şıkkı. üç. Güneş ışınlarının dünyaya geliş açısı özdeş fenerler A ve B yüzeylerini aydınlatarak yapılmıştır. Bu deneyden hareketle yapılan yorumlardan hangileri doğrudur? bir. A yüzeyi yirmi üç Eylül tarihinde ekvator bölgesi olabilir. Evet, yirmi üç Eylül ekinoks tarihidir ve bu tarihlerde ekvatora güneş ışınları dik ve dike yakın bir açıyla gelir. Doğru diyoruz. ikiye bakıyoruz. A ve B yüzeyleri aynı yarım kürede farklı tarihleri temsil edebilir. Evet, örneğin burası arkadaşlar kuzey yarımküre ise yirmi bir Haziran olabilir. Burası da yirmi bir Aralık, yani kışı gösteren bir tarih olabilir. Bu da doğru diyoruz.
üç. Güneş ışınları yirmi bir Haziran tarihinde yengeç dönencesine B yüzündeki gibi düşer demiş. Hayır arkadaşlar, yirmi bir Haziran'da yengeç dönencesi kuzey yarımkürededir ve yaz tarihinin bir başlangıcıdır. O yüzden yanlış. Çünkü bakın bu eğik açıyla geldiği için burada kış mevsimi yaşanır. Ancak yirmi bir Haziran'da kuzey yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Yanlış diyoruz. Cevabımız bir ile iki, C şıkkı. dört. Alp yaşadığı yer ile ilgili olarak güneş ışınlarının yıl boyunca dik ve dike yakın açılar ile geldiğini söylemiştir. Buna göre Alp'in yaşadığı yer ile ilgili verilen hangi yorum yanlıştır? Bakın arkadaşlar, yıl boyunca dik ve dike yakın açılarla geliyorsa bu arkadaşımız ekvator bölgesinde yaşıyor demektir. A. Birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı fazladır. Evet, dik ve dike yakın olarak geldiyse enerji miktarı fazladır. Doğru. B. Yıl boyunca gece ve gündüz süreleri birbirine yakındır. Evet, bu da doğru arkadaşlar. C. Bulunduğu yerin kuzeyinde yirmi bir Aralık'tan sonra geceler kısalır demiş. Arkadaşlar eğer bakın bulunduğu yerin kuzeyi demek kuzey yarımkürede demektir bu arkadaş. yirmi bir Aralık tarihinde kuzey yarımkürede en uzun gece yaşanır ve bu yirmi bir Aralık'tan sonra artık geceler kısalmaya başlar. Yani doğru arkadaşlar. D. Bulunduğu yerin güneyinde yirmi üç Eylül'den sonra sonbahar mevsimi yaşanır. Hayır, yirmi üç Eylül güney yarımkürede arkadaşlar ilkbahar mevsiminin başlangıcıdır. O yüzden bu da yanlış. Doğru cevabımız C şıkkı. beş. Aşağıda bir şehre ait sıcaklık değişimlerinin aylara göre dağılımını gösteren grafik verilmiştir. Grafiğe göre bu şehir ile ilgili bilgilerinden hangilerine ulaşılabilir? Dikkat edersek Temmuz, Ağustos aylarımız çok sıcak geçmiş. Demek ki burada yaz mevsimi var. Peki hangi yarımkürede yaz mevsimi vardı bu aylarda arkadaşlar? Tabii ki kuzey yarımkürede. Demek ki bu şehrimiz kuzey yarımküredeymiş. Bir. Hangi mevsimin hangi ayda yaşandığı? Evet, buradan bakarak bulabiliriz. Doğru. Bakın zaten buraya yazdım ben yaz mevsimi diye bu bölgeye. Hangi yarımkürede oldu? Evet, onu da buldum zaten. Bakın kuzey yarımküre. Güneş ışınlarının dik açıyla geldiği gün demiş arkadaşlar. Tam olarak bilemeyiz. Çünkü arkadaşlar kuzey yarımkürenin neresinde olduğunu bilmiyoruz. Ancak yengeç dönencesinde olsaydı tam üstünde bunu söyleyebilirdik. Cevabımız bir ile iki, C şıkkı. altı. Dünya üzerinde konumları verilen K, L, M ve N noktalarında araştırmacılar yirmi üç Eylül tarihinde gerçekleşen olaylarla ilgili bilgiler toplamışlardır.
Buna göre K, L, M ve N noktaları için bilgilerinden hangileri ortaktır? Hemen şunu söyleyelim. yirmi üç Eylül arkadaşlar ekinoks tarihiydi ve ekinoks tarihlerinde hatırlarsak gece gündüz süreleri birbirine eşitti. Yani dünyada on iki saat gündüz on iki saat gece yaşanıyordu. Güneş ışınlarının aydınlattığı alanın büyüklüğü. Arkadaşlar ekvatorda dik geldiği için küçük bir alan aydınlatır ancak dönencelerde eğik geldiği için daha geniş alanları aydınlatır. O yüzden bu yanlış. Öğle vakti güneş ışınlarının gelme açısı ekvatora dik olarak gelir ancak diğer bölgelere arkadaşlar eğik olarak gelir. O yüzden bu da ortak değil. Gece ve gündüz süreleri sorunun en başında söyledim zaten, eşit olduğu için dünyanın her yerinde ortaktır arkadaşlar. O yüzden bu doğru. Yaşanan mevsim farklıdır arkadaşlar. Örneğin Yengeç dönencesinde yirmi üç Eylül'de sonbahar vardır. Oğlak dönencesinde ise ilkbahar vardır. O yüzden bu da ortak değil. Cevabımız yalnız üç, A şıkkı. yedi. üç öğrenci doğum tarihlerinde meydana gelen bazı olayları anlatmışlar. Buna göre öğrencilerin doğum tarihleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım. Güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşmektedir. Ha, bu arkadaşımız ekinoks tarihinde doğmuş arkadaşlar. Ama Mart mı Eylül mü bilmiyoruz. Onu bu ikisinden çıkaracağız arkadaşlar. Kuzey yarımkürede yaz mevsiminin başlangıcıdır. Yaz mevsimi kuzeyde yirmi bir Haziran'da. Güney yarımkürede en uzun gündüz yaşanmak. Demek ki burada da yaz varmış arkadaşlar. Burada da yirmi bir Aralık tarihi. Şimdi bakıyoruz. Ayhan yirmi bir Haziran olacak. Burada Berk de arkadaşlar yirmi bir Aralık olacak. Bakın yirmi bir Mart oldu. Cevabımız A şıkkı. sekiz. Aşağıdaki tabloda her biri farklı renklerle temsil edilen mevsimlerin ülkelere göre başlangıç tarihleri verilmiştir. Tablodan hareketle yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar burada mevsimlerin başlangıç tarihi verilmiş ama hangi mevsim olduğunu anlamaya yarayacak bir bilgi yok. Yani yaz mevsimi mi, kış mevsimi mi, bahar mevsimi mi, bunlarla ilgili hiçbir bilgi yok. Sadece mevsimler farklı olduğunu göstermek amacıyla farklı renklere boyanmış. A. yirmi bir Aralık'ta en uzun gece K ülkesinde yaşanır. Bakın K ülkesini ben güneyde mi kuzeyde mi olduğunu bilmiyorum. O yüzden yirmi bir Aralık'ta yaz mı kış mı bilemediğim için kesinlikle doğrudur diye bir şey söyleyemem. B. K ve L ülkeleri aynı yarım kürede bulunur. K ve L ülkesi aynı yarım kürede olsaydı arkadaşlar buradaki mevsimlerin renkleri aynı verilmesi gerekirdi. Çünkü aynı tarihte aynı mevsimleri yaşıyor olmaları gerekirdi. O yüzden bu da yanlış.
C, L ve M ülkeleri farklı yarım kürelerde bulunur. L'ye bakıyorum arkadaşlar. yirmi bir Aralık'ta mor ve burada M ülkesi de bakın dikkat ediyoruz mavi. Yani yirmi bir Aralık tarihinde farklı mevsimler yaşandığı için bunlar farklı yarım kürelerdir denir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. dokuz. Dünyanın eksen eğikliğine bağlı olarak yıl boyunca gece ve gündüz süreleri değişir. Güney yarım kürede bulunan bir şehrin farklı tarihlere ait gece ve gündüz süreleri daire grafiği ile gösterilmiştir. Buna göre bir, iki, üç ve dört numaralı daire grafikleri hangi tarihlerde çizilmiş olabilir? Dikkat ediyoruz. Bu şehrimiz güney yarımküredeymiş arkadaşlar. Güney yarımkürede hemen yazalım. yirmi bir Aralık'ta yaz yaşanır. yirmi bir Haziran'da kış mevsimi yaşanır. Gece gündüz süresine bakıyoruz. Gündüz süresinin en uzun olduğu tarihi bulalım. Bakın burada bir numara. Demek ki burada yaz var ve burası yirmi bir Aralık arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Çünkü bu güney yarımkürede. Hemen bakalım tarihlerimize. Bakın burada ve burada var. Şu C ve D şıklarını eledik arkadaşlar. Bakın ikide gece ve gündüz süresi eşitmiş arkadaşlar. Demek ki bu ekinoks tarihi arkadaşlar. Bakın dört de ekinoks tarihi. Şimdi buradan bakıyoruz hemen. iki yirmi bir Mart yirmi üç Eylül olabilir. Ancak bakın Haziran demiş. Haziran'da arkadaşlar gece ve gündüz süresi eşit olmuyor. O yüzden B şıkkında eledim. Geriye A şıkkı kaldı. Bakın hemen üzerine yazalım. Burası arkadaşlar ekinoks tarihleriydi. Burada da dikkat edersek bakın gece çok fazla olduğu için yirmi bir Haziran olacak. Çünkü Haziran kış mevsimidir. Burada da bakın yirmi bir Haziran denilmiş. Cevabımız A şıkkı. on. Dünya üzerinde konumları verilen K, L ve M şehirlerinin gece ve gündüz süreleri arasındaki ilişki aşağıda verilmiştir. Buna göre verilen ilişki aşağıdaki tarihlerden hangisinde yaşanmış olabilir? Hemen bakalım. K şehrimiz arkadaşlar kuzey yarımkürede. Dikkat edersek gündüz süresi fazla. Demek ki burada yaz ya da yaza yakın bir mevsim var arkadaşlar. Hemen şöyle yazalım. L şehrine bakıyoruz. Bakın burada da kış mevsimi olduğu için birazcık geceler uzun. Yani daha hala tam kış değil ama. Ee, bakıyoruz sonra M'de gece ve gündüz süresi eşit olarak verilmiş. Demek ki arkadaşlar bu da ekvator bölgesinde zaten görüyoruz. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta, biz K'ya bakın gündüzler uzun demiştik. Tamamen çok fazla uzun değil. Yani yaz e, başlangıcı yaklaşıyor demek arkadaşlar. bir Mart tarihinde K için söylersek hala geceler bir miktar uzundur arkadaşlar. Çünkü yirmi bir Mart tarihinde gece gündüz eşitleniyordu. Bu tarihe kadar gündüzler uzamaya devam ediyor. O yüzden bu değil. yirmi dokuz Mayıs olabilir arkadaşlar. Bakın gündüzler bir miktar uzun. Cevabımız B şıkkı.
on bir. Mevsimlerin insan hayatı üzerindeki etkilerini araştıran bir bilim insanı gözlem yapmak üzere yirmi iki Mayıs yirmi iki Ağustos tarihleri arasında seyahate çıkacaktır. Seyahate çıkmadan önce gideceği yerler ile ilgili bazı notlar almıştır. Buna göre araştırmacının notlarından hangileri yanlıştır? Bakalım arkadaşlar, bakın yirmi iki Mayıs yirmi iki Ağustos tarihleri arasında çıkacakmış. K noktasında yirmi bir Haziran'dan sonra gündüzler kısalmaya başlayacaktır. Evet, çünkü en uzun gündüz vardır burada yirmi bir Haziran'da arkadaşlar. Bakın kuzey yarımküre. Daha sonrasında gündüzler kısalmaya başlayacaktır. Bu doğru. yirmi bir Haziran'da en uzun gece L noktasında, hayır arkadaşlar M noktasında. Çünkü yirmi bir Haziran'da yaz mevsimi vardır kuzeyde ve gündüzler uzun, geceler kısadır. L noktasında bakın burası arkadaşlar en uzun gece yaşanacaktır diyor. Tam tersi en uzun gündüzler yaşanır. Yanlış. İlkbahar mevsimini yaşamak için yirmi altı Mayıs'ta M noktasına gitmeliyim demiş. Yine yanlış arkadaşlar. Çünkü ilkbahar mevsimi yaşayacaksak kuzey yarımkürede olmamız gerekiyor Mayıs ayında. Bu da yanlış. Zaten bize yanlışı soruyor arkadaşlar. iki ve üç diyoruz. D şıkkı. on iki. Aşağıda dünya üzerinde K, L, M ve N noktaları verilmiştir. Buna göre konumları verilen K, L, M ve N noktalarından hangilerine güneş ışınları hiçbir zaman dik açıyla düşmez? Arkadaşlar yengeç dönencesinde bulunan L noktasına yirmi bir Haziran'da dik olarak düşer. M noktası ekvatorda olduğu için ekinoks tarihlerinde dik olarak düşer. Yani yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de dik olarak düşer. Bakın N noktası da Oğlak dönencesinde olduğu için yirmi bir Aralık tarihinde ışıklar dik olarak düşer. Ancak K noktası kutuplara yakın olduğu için dönenceler üzerinde olmadığı için hiçbir zaman güneş ışınları dik açıyla gelmez. O yüzden yalnız K diyoruz. Cevabımız A. on üç. Bir araştırmada aşağıdaki model üzerinde harflerle gösterilen konumlarda gece ve gündüz sürelerinin arasındaki ilişki ölçülmüş ve tabloya kaydedilmiştir. Yukarıda verilenlere göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar dikkat edersek burada A noktamız kuzey yarımkürede, C noktamız güney, B de ekvatorda. Şimdi burada verilen tarihlere bakalım. yirmi bir Aralık gece süresi daha uzunsa bura kış mevsimidir arkadaşlar ve kuzey yarımkürededir. yirmi bir Mart'ta süreler eşitse arkadaşlar bu her üç noktada da olabilir. Bunu hatırlayalım çünkü yirmi bir Mart ekinoks tarihidir ve dünyanın her yerinde gece gündüz süresi arkadaşlar eşittir.
üç numarada da bakın eşittir. Yani hepsinde de ölçüm yapılmış olabilir. Buraya da diyelim ki hemen ekinoks. yirmi bir Haziran'da gündüz süresi daha uzunmuş. Demek ki arkadaşlar burada da yine kuzey yarımküresinde gerçekleşmiş. Çünkü gündüz süresinin uzun olması demek arkadaşlar yaz mevsimidir ve yaz mevsimi de yirmi bir Haziran'da kuzeydedir. Bakalım birinci ölçüm A noktasında. Evet, çünkü A noktası kuzey yarımkürededir. Doğru. İkinci ölçüm B noktasında demiş. Arkadaşlar hepsinde olabilir. Dolayısıyla B'de de yapmış olabilir. Doğru. Üçüncü ölçüm A veya C noktasındadır demiş. Evet, çünkü gece ve gündüz süreleri her yerde eşit. Bu da doğru olabilir arkadaşlar. Kesinlikle demediği için doğru diyoruz. Dördüncü ölçüm C noktasında yapılmıştır. Hayır. Burada arkadaşlar A noktasında yapılmıştır. Çünkü kuzeydedir. Yanlış. Cevabımız bir, iki ve üç C şıkkı. on dört. Aşağıdaki dünya modelinde işaretli konumların yirmi bir Aralık'ta birim yüzeye düşen güneş ışınlarının miktarı grafikte gösterilmiştir. Grafikteki veriler ile model üzerinde konumların eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Öncelikle birim yüzeye düşen güneş ışını miktarı fazlaysa arkadaşlar burada yaz mevsimi yaşanır. Az ise bakın burada kış mevsimi yaşanır. Şimdi dikkat edersek verilen tarih yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık'ta arkadaşlar yaz mevsiminin yaşandığı yer tabii ki Oğlak dönencesi, yani güney yarımküre. O yüzden T üç olacak arkadaşlar. T'nin üç olduğu bakın burada var. Şimdi gelelim bakın kış mevsiminin yaşandığı yer. Kış mevsimine de dikkat edersek arkadaşlar bir numaralı bölge Oğlak dönencesinin daha çok üzerinde olduğu için daha soğuk olur. Bakıyoruz burada şimdi dikkat edersek Z noktası arkadaşlar kış olacak. Yani bir numaralı yer olacak. Y biraz daha ılımanmış arkadaşlar dikkat edersek. O da tabii ki burada iki numaralı bölge olacak. Cevabımız B şıkkı. Soru çözümlerimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.